Çocuk olup kaçardım düşlerime ya da hayallerimi uyuturdum dizlerimde. Böyle gecelerde gözümü açsam tavan üstüme inecek gibi olurdu. Sözcüklerimi gitsem toplasam yakamoz çocukların oyun bahçelerinden, ıssızlıkta ıslık çalan türkü gibi. O da gelmiyor içimden. Yani gecenin ayazı değil içimi donduran, uykudan önce bir hasretin gamı gözlerime vuran. Girişken bir kimse değilim. Asosyal olduğum söyleniyor. İçine kapanık, kendisi için istemeyi bilmeyen, hemen inanan biriyim. Bana bakan bir çift göz gördüğümde telaşa kapılırım. Bir ortama alışmam için aradan aylar geçmesi gerekir. Bir işe girdiğimde ikinci günden itibaren ayrılma planları yapmaya başlarım. 20 yıldır birlikte olduğum, beraber yürüdüğüm çok sayıda dostla şöyle ağız dolusu konuşmuşluğum yok. Bir kez bile olsa. Evimizin sokağına girmek beni hâlâ tedirgin ediyor. Mecburiyetim yoksa eğer, komşulardan uzak dururum. Gidecek yerim yok. Gitmekten başka desem, inanın doğrudur. Sahi bu dünyada bir yerimiz var mı? Olmalı mı? İşte bu hayatımın eseri dediğim, sayfalar dolusu, hayatıma katkı yapan yüzlerce şiirim, yüzlerce yazım, onlarca kitabım var. Hepsi de o büyük anlamın bir parçası. Sadece ayakta kalmış, günümüze ulaşmış, karşılık bulmuşları değil, unutulmuş, yıkılmış, güne gelememişler de ilgi alanıma dahil.
Daha çok eski şeylere ilgi duyduğum için yeni ürünlere pek bakmıyorum. Bu garip bir şekilde insanı koruyor. Arabam yok. Telefonum ilkel. Kıyafetlerimi eşim alıyor. Aslında buğdaya merakım var. Bir buğday tarlasını saatlerce seyredebilirim. Rüzgarın başaklara dokunması, tarlanın adeta dalgalı bir denize dönüşmesi vesaire. Bir fırının önünden geçerken yavaşlarım mesela. Bazı değirmenleri ziyarete giderim. Ekmeğe olan sevgimden dolayı. Bir zamanlar bir göl vardı evimizin karşısında. Mavi gözleri olan. Kara yağız bir şehirde yaşamışım meğer yıllarca. İlk üç vişneyi verdiğinde bahçedeki ağaç. Annemin sevincini hatırlarım. Ah demişti. Ah! Üç küçük kırmızı dünya verilmişti sanki ona. Bir tren geçerdi yine. Düdük çala çala. Geçerdi zihnimin ortasından. Ruhumdaki yollardan. Geçerdi. Her akşamüstü. Merak ederdim. Nereye giderdi bu insanlar? Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce. Bir kara yılan gibi. Bilemezdim menzil neresi. Ah derdim sonra. Ve acilen makas değiştirirdim. Her akşam eve dönünce. Annem sevinirdi ve seslenirdi. Hala aç mısın? Redfer.